Kanun ne demektir biliyor musun? Kanun, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yapılan ve uyulması gereken kurallardır. Peki kanunlar nasıl yapılır? Hadi birlikte öğrenelim. Yeni bir kanun yapılması için iyi bir fikir gereklidir. İyi bir fikri olan bir milletvekili tarafından kanun teklifi ya da hükümet yani Bakanlar Kurulu tarafından bir kanun tasarısı hazırlanır. Hazırlanan bu teklif ya da tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulur. Meclis Başkanlığı teklif veya tasarıyı inceler ve ilgili komisyona gönderir. Komisyon teklif veya tasarının üzerinde detaylı bir şekilde çalışır. Sonuçta Meclis Başkanlığı'na bir rapor sunar. Sunulan komisyon raporu milletvekilleri tarafından genel kurulda görüşülür, değerlendirilir. Bu komisyon raporu eğer milletvekilleri tarafından kabul edilirse kanunlaşır ve bir kanun numarası alır. Kabul edilen kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından Cumhurbaşkanlığına gönderilir. Cumhurbaşkanı kanunu onaylayıp onaylamayacağına on beş gün içinde karar verir. Eğer Cumhurbaşkanı kanunu onaylamazsa yeniden değerlendirmek üzere meclise gönderir. Cumhurbaşkanı kanunu onayladığında resmi gazetede yayımlanan kanun diğer tüm kanunlar gibi herkesin uyması gereken bir kural olur.